Efendim merhabalar. Bir süredir iş istasyonum ve oyuncu bilgisayarımı yenilemenin yollarını arıyordum ki bu her ikisi benim için tek bir kasa anlamına geliyor. Ancak biliyorsunuz döviz oldu cart curt, kripto para çılgınlığı nedeniyle donanım bulamıyorsanız bulsanız bile fiyatlar arşa çıkmış durumda. Hal böyle olunca gittim A M D Türkiye'nin kapısını çaldım. Dedim ki bakınız koskoca Talha Aynacı size geldi, sizden yardım istiyor. Yaptığım işleri gösterdim. Bakınız bunları bunları yapıyorum. Ve bu işlerin devamlılığını, hatta mümkünse daha hızlı çıkabilmesini mümkün hale getirecek bir, e, iş istasyonu, bir oyuncu bilgisayarına ihtiyacım olduğunu söyledim. Ve onlar da sağ olsunlar beni kırmadılar. A M D Türkiye, M S I Türkiye ve Seagate Türkiye bir araya gelip bana yeni, yeni bir iş istasyonu, oyuncu bilgisayarı oluşturma konusunda yardımcı oldular. Tabii parçalar geldi ama bu parçaların birleştirilmesi için yardıma ihtiyacım var. Bölüm sonu canavarından bu yana beni takip eden arkadaşların ismini sıklıkla duyduğu ve bildiği Tunahan Saf'tır. Tunahan'dan yardım istedim. O da şu pandemi döneminde beni kırmadı. Maskeli ve mesafeli bir şekilde kasamızı topladık, bir araya getirdik. Kasayı montelemede yardımcı olmak için Tunahan geldi. Şimdi maskemle ve sosyal mesafe çubuğumla onu karşılayacağım arkadaşlar. Hoş geldin. Bunu vlog gibi yapıyoruz böyle. Merhabalar. Bir saniye.
Sopayla mı karşılanıyor?
Yok, bu sosyal mesafe çubuğu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi çok şükür, seni sor.
Maşallah. Dalyan gibi delikanlısından kapıdan sığmıyorsun. Ey maşallah, ey maşallah.
Bakayım sığdım ya.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Merhabalar. Hoş buldum.
Mesafeyi lütfen şey yapalım, koruyalım.
Tabii ki.
Evet, bu şekilde.
Hatta istersen hemen eldivenlerimi takayım.
Yok, acelesi yok. Bir otur, soluklan, birazdan hallederiz.
Hiç sorun değil.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum abi. Ters ışıkta kalıyorum çünkü.
Evet, maalesef Tunahan'cığım ters ışıkta kalıyorsun. Öncelikle <laughs> sorgu odasında gibi.
Şu an sana baktığım için sorgu gibi gözüküyordur kamerada.
Öncelikle sosyal mesafemizi tekrar gördüğünüz gibi çok güzel ayarladık.
Tabii.
Birazdan montaj işine geçeceğiz.
Üstümüze de çok güzel.
Şöyle
<laughs> Ah. Evet.
şöyle kolonyayla güzelce, aman abi.
Az önce böyle şeyler yaşandı.
Oh.
Her yer kolonya.
Şifa olsun. Şöyle zoomlayalım.
İnşallah.
Nasıl?
Zoomlanacak bir suratım yok ama.
Misafirperverliğimizden memnun musunuz?
Aklıma bir espri geldi de neyse.
<laughs>
Memnunuz abi, daha ne olsun.
Son çalışmalarımızı yapıyoruz. Çok önemli görseller var. Eski bilgisayarımda onları almakla meşgulüz arkadaşlar. Yedeklemeler bitince başlayacağız esas olaya. Şu anda bu görüntüyü adeta safariye çıkmış biri gibi sizlere çekiyorum arkadaşlar. Nereden çektiğimi görünce çok şaşıracaksınız. O da küçük olunca <laughs> böyle oluyor. Şöyle gireyim. Dedik bir seti genel olarak gösterelim. Zaten hepsini tek tek göstereceğiz ama.
Merhabalar tekrardan.
Merhabalar Tuna'cığım. Tabii sen yine ters ışığın etkisiyle silüet G-Man, <laughs> G-Man gibi arkada kalıyorsun.
Gözükmüyorumdur şu an. Rise and shine.
mister Aynacı.
<laughs> Az kaldı. Shine'layacağız. mister Shine'cı. <laughs>
Shine'cı.
Evet, burada bütün parçalar klavyesinden mouse'una, soğutucusundan, efendime söyleyeyim RAM'lerine, S S D'sinden hard diskine, her şey burada. Kasada burada. Madem bu kadar konuştuk, şey yaptık, nereden çekiyorum? Şöyle biraz daha geriye gideceğim. Arka taraflardayım. Size bir şey göstermek istiyorum. Tabii etrafın dağınıklığına kusura bakmayın. Çeşitli parçalar var. Abi şuraya bakar mısınız ya? Altında da pijama var. Onu da lütfen kale almayın. Şu kablolara bakar mısınız? Yani bu kadar burada işte bilgisayarlar, konsollar falan derken böyle bir ortamda kablola yap-, kablolama yapmam şart. Onun farkındayım. <laughs> Ama sürekli bir kablolar çıkıp girdiği için üşeniyorum. Öyle. Bunu da size kısaca işte çalışma alanının çirkin yüzünü de kısaca göstermek istedim.
Bu before diyelim biz buna.
<laughs> Ve before and after.
After'da daha da derli toplu olur.
Evet. Hadi başlayalım o zaman. Şu anda sen konuşacaksın ama senin yerine sima olarak Kirby'yi koydum.
Peki, güzel.
Biliyorsun bu senin e, B S C giriş hikayen.
B S C'ye giriş anım.
Anlatır mısın onu kısaca?
Dedim ki o dönem e, şey çıkmıştı, Thief oyunu çıkmıştı. Ve B S C'ye katılmak için de başvuruda bir inceleme yapmanız gerekiyordu. Dedim herkes büyük oyunlar çeker. Ben gideyim Broforce çekeyim. O dönem o da erken erişimdeydi. Hem bir farklılık olur. Oyunu çekerken de dedim ben işin içine biraz espri katayım. E, oyunda da böyle hani kör kurşunlarla ölebiliyorsunuz. Her yerden sürekli kurşunlar geliyor. Ben de bir yerinde ve tabii kör bir kurşun dedim. Kirby derken de bir tane kurbağa sesiyle birlikte böyle Kirby'nin P N G fotoğrafını koymuştum. O sayede iş aldım.
Evet, derhal evimi terk ediyorsun.
<laughs> Olay bu. Görüşürüz.
Çık. <laughs> Evet abi, şimdi e, ne yapıyoruz? Nereden başlıyoruz? Nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi önce bir kutusundan çıkaracağız ürünleri. Tahminen ilk olarak kasanın içerisinde.
<laughs> Onu zaten <laughs> kutusu da tabii çıkaracağız abi.
Ya şimdi gidişata göre de biraz bakacağız ama bazı şeyler temelde değişmiyor. Nedir? Kasanın içerisine anakartı yerleştireceğiz. Tabii anakartın üzerine işlemciyi takacağız. Sonrasında işlemci soğutucusunu takarız. İşte RAM'leri, hard diski, fanların montajını yaparız. En sona ekran kartını bırakırız. Ve sonrasında da işte sistemi kurup işletim sistemini hazır hale getirip driverlar vesaire derken artık
Akşama da artık ilk yayınımı yaparım temiz temiz diye düşünüyorum.
öyle görünüyor.
Peki, peki teşekkür ediyorum.
Bakalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Rica ederim.
Yeni bilgisayarı bir araya getirirken dış cepheden, kasadan tanıtarak başlamak istiyorum. M S I'ın Vampiric sıfır bir sıfır M modeli gönderilmiş bana. Bu modelin alameti farikası, en önemli özelliği kompakt yapıda olması. Yani hem çok yer kaplamasın hem de en cüsseli donanım parçaları bile takılabilsin diyenler için tasarlanmış. dört milimetre temperli cama sahip. Bir önceki kasamda aynı bölme plastik olduğu için bu kasa daha bir özel hissettirdi kendini temperli cama sahip olmasıyla.
Toz filtrenin manyetik olması takıp çıkarmayı kolaylaştırıyor ve kasanın içini tozlardan koruyarak hava akışı sağlıyor. Kasa dahili R G B aydınlatmalı egzoz fanı ile geliyor. Açıkçası benim için önemli olan kompakt ve iyi bir hava sirkülasyonuna sahip olması ama merak edenler için ışıklandırma konusunda da gerekli bilgileri vermeyi es geçmeyeceğim. Neyse, geçelim önemli kısma. Üst kısmına iki yüz kırk milimetreye kadar, ön panele de üç yüz altmış milimetreye kadar sıvı soğutma takılabiliyor. Kule tipi soğutucular için de yüz altmış yedi milimetre yüksekliğe kadar destek verilmiş. Ön panelde biri U S B üç nokta iki Gen bir olmak üzere üç adet U S B portu, açma kapama ve reset tuşu, kulaklık ve mikrofon portları ve bir de hem ön panel hem de egzoz fanı için R G B aydınlatma mod değiştirme tuşuna yer verilmiş. Bunlara ek olarak yan taraftaki kablo saklama kanalları da yeterli derinliğe sahip. Geçelim anakarta. Bana gönderilen M S I M A G B beş yüz elli Gaming Carbon Wi-Fi anakart güncel teknolojileri destekleyen güçlü anakart modellerinden birisi olarak öne çıkıyor. Ryzen beş bin serisi de dahil olmak üzere en yeni ve en güçlü Ryzen işlemcileri destekliyor. Aynı zamanda P C I Express dört sıfır desteği de var. Bu sayede saniyede yedi gigabayt okuma hızları sunan en güncel M iki S S D'leri bu anakarta takarak yeni nesil konsolların ulaştığı okuma yazma hızlarına, hatta daha fazlasına ulaşmak mümkün. dört adet RAM slotu bulunuyor ve beş bin yüz megahertz'e kadar D D R dört RAM'leri destekliyor anakartımız. Ayrıca anakartta iki nokta beş gigabit Ethernet portu ve Wi-Fi altı destekli kablosuz bağlantıya sahip biri Type-C olmak üzere sekiz adet U S B portu yer alıyor. Günümüzdeki iri cüsseli ekran kartları düşünülerek ilk P C I Express slotu özel bir korumayla kaplanmış. Aynı zamanda M iki S S D yuvaları için dahili soğutucu blokları olması da güzel bir detay.
Şimdi anakartı sisteme taktık. Yalnız sıvı soğutma montajını yapmadan önce buradan geçirmemiz gereken bazı kablolar var. O yüzden önce güç kaynağını bir takacağız. Kablolarını bir ufak ayarlayacağız. Sonra diğer parçaların montajlarıyla devam edeceğiz.
Yeni sistemimdeki güçlü donanımlara ihtiyaç duyduğu gücü M S I'ın M P G A sekiz yüz elli G F model isimli sekiz yüz elli watt ve seksen Plus Gold sertifikasına sahip güç kaynağı veriyor. Tam modüler yapısı sayesinde sadece ihtiyaç duyduğunuz kabloları takıyorsunuz. Böylece kablo karmaşasından da kurtarıyor. Ayrıca yüksek voltaj, yüksek akım, ani voltaj değişikliği, kısa devre ve aşırı sıcaklık gibi durumlara karşı tüm koruma sertifikalarına sahip olduğu için güçlü donanımları rahatlıkla emanet edebileceğim bir güç kaynağı oldu bu.
İşlemcim A M D'nin Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz X modeli, on iki çekirdeğe ve yirmi dört izleğe sahip. Küçük ama çok etkili. Çekirdeklerin temel çalışma frekansı üç nokta sekiz gigahertz ama güç gerektiğinde bu dört nokta altı gigahertz'e kadar çıkabiliyor. üç bin dokuz yüz X hem yüksek tek çekirdek performansı sayesinde oyunlarda hem de çok çekirdek performansı sayesinde yayın ve benim için esas can alıcı nokta olan kurgu montaj işlerinde sistemin ihtiyaç duyduğu gücü uzun yıllar verebilecek bir işlemci. Böylece video editlemede hızlı ve esneklik kazanabilmeyi hedefliyorum kısmetse. E böyle güçlü bir işlemciyi soğutabilmek için işini layıkıyla yapan bir soğutma sistemine ihtiyacım vardı. Bu konuda da sıvı soğutmaya yöneldik. İşlemci soğutucusu Cooler Master'ın Master Liquid M L iki yüz kırk L R G B modeli. iki yüz kırk milimetrelik radyatör ve iki adet yüz yirmi milimetrelik R G B fanlarıyla birlikte geliyor. Dahili R G B fan kontrol ünitesine sahip ve hem Intel hem de A M D tarafında tüm güncel işlemci soketlerini destekliyor.
Sıradaki durağımız sıvı soğutma. Benim de ilk sıvı soğutma montajı deneyimim olacak.
İlk mi?
Evet.
<laughs> Yalnız yayında, kayıtlarımda, montajlarımda sıkıntı olursa...
Ya daha önce yani yanımda çok takıldı.
Aha, sorumlu.
Biz buradayız abi.
<laughs>
Garantisi biziz.
Harbiden ilk mi? Oğlum.
İlk ama biliyorum yani bir sürü videosunu izledim.
Şimdi uygulamada, pardon özür dilerim, teoride herkes bilir de uygulamada...
Abi uygulamada bir şey yok. Şunun altını sökeceğiz. Termal macunumuzu işlemci üzerine takacağız. Daha yapıştıracağız. Ondan sonra bunu vidalayacağız. Ve sonrasında bunu da fanların üzerine takarak üst kısma takacağız. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama yine de hiçbir zaman için şey yapmamak lazım. Hani ben bilirim deyip atlamamak lazım. Biz yine kullanım kılavuzuna bakar. En ufak bir noktayı bile atlamamak için.
Hayırlara vesile olsun. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet, nihayet soğutucumuzu yerleştirdik. Tunağan Bey'le zorlu değil ama uğraştırıcı diyelim. Bir sürecin ardından tatlı uğraşlar, tatlı telaşlar.
Tatlı uğraşlar. Ve fazla yakın zoomlar. <laughs> Tabii şu kablolar da birazdan ekran kartı falan gelince onlar da takılacak. Daha derli toplu gözükecek.
Şu anda sıvı soğutucumuz ve fanları göreve hazır.
RAM konusunda Türkiye'deki firmalardan aradığım desteği bulamadım. E ben de kolları sıvadım, pamuk eller cebe dedim ve bu sisteme yarışacak bir RAM bulabilmek için yollara düştüm. Uzun süreli takipçim ve aynı zamanda arkadaşım Eskişehir'den Cem Aydınlık'ın da vermiş olduğu direktiflerle yurt dışından RAM siparişinde bulundum. Kendisine bu video vesilesiyle tekrar teşekkür ediyorum. Sistemin ihtiyaç duyduğu RAM gücünü G-Skill markasının Ripjaws V serisinden çift kanal toplamda otuz iki gigabayt kapasiteli D D R dört üç bin altı yüz megahertz RAM'leriyle karşılamaya karar verdik. Güncel işlemciler hızlı RAM'leri seviyor. Bu RAM kiti de hem işlemcimizle uyumlu bir şekilde çalışacak hem de oyunlarda, yayınlarda, kurgu montaj sırasında doğan bellek desteğini uzun süre karşılayacak. Şimdi benim için geldik en kıymetli, en kritik noktaya. Tabii ki de bilgisayarın bütün bileşenleri kendi içinde önemlidir, kıymetlidir ama veri depolamanın benim için ayrı bir önemi var. Neden? İçinde bulunduğum vaziyeti sizlere anlatmak için şöyle göstereyim efendim. bir, iki, üç, dört, beş. Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Eskiden vapurlarda limon sıkacağı satan adamlar vardı, ona benzedim. Şöyle altı. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu kadar harici diskle ne yapıyorsun? Yaptığım kurgulu içeriklerde ham görüntüler kullanıyorum. Oynadığım görüntüleri kullanıyorum ve yüksek bitrate'de kaydediyorum bu görüntüleri ki videolarda mümkün olduğunca güzel görüntüler ortaya çıksın. Oyunun gerçekten de görselliğini iyi ifade eden, aslında videonun genel kalitesini de ortaya koyan işler yapmak adına yüksek bitrate'de ham görüntüler kaydediyorum. Ve bu zaman içerisinde tabii ki hard disk, bilgisayardaki hard diski de bütün harici diskleri de şişiriyor. Ama daha da önemlisi, ihtiyaç duyduğum verileri tabii bir süre sonra silebilir miyim? Silebilirim ama örnek veriyorum, bir oyunun kritik videosunu yaptım. Daha sonra mesela Resident Evil üç Remake diyelim. Silmiyorum bunu, saklıyorum. Çünkü ileride ne bileyim o yılın top onunda en iyileri arasında veya en kötüleri arasında bir liste yapmak istesem yine bu görüntülere ihtiyacım olacak. O yüzden mümkün olduğunca saklama taraftarıyım. Özellikle gündem olan, e, önemli yer edinen oyunlar hakkında. Neyse efendim, ama bunun bana getirmiş olduğu çok büyük bir külfet var. İşin maddi külfeti, sürekli yeni hard disk alma, bu ayrı bir külfet. Ee, okuma yazma hızlarıyla tabii bir süre sonra, yani bu okuma yazma ömürleri var nihayetinde, hem bilgisayardaki hard disklerde hem de harici hard disklerde. E bir süre sonra sürekli veri akış verişi, üstelik büyük veri akış verişleri bunların cavlağının çekmesine sebep oluyor. Hepsi bir kenara, Parayla satın alamayacağınız bir şey var efendim. Zaman kaybı. İnanılmaz bir zaman kaybına neden oluyor. Ee, ihtiyaç duyduğum görüntüyü alabilmek için saatlerce bekliyorum bazen, onu işlemeye atıyorum vesaire derken ciddi anlamda benim kurgulu içeriklerimin uzamasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi, hatta bazen üşenmeme sebep olan, e, konulardan bir tanesi kesinlikle bu. Ana sebep bile diyebilirim. Bu noktada Seagate Türkiye çok önemli, çok kritik iki çözümle geldi bana. Bunlardan ilki Seagate'in Firecuda beş yüz on model isimli bir terabayt kapasiteli M iki S S D'si. Saniyede üç bin dört yüz elli megabayt okuma ve üç bin iki yüz megabayt yazma hızlarıyla bu diski oyun depolama diskim olarak kullanacağım. Oynayacağım oyunları bu diske kurarak yükleme sürelerini mümkün olan en kısa süreye indirmeyi hedefliyorum. Seagate'in bir nokta sekiz milyon saat ve iki bin altı yüz terabayt yazma ömrü gibi oldukça uzun süreler vaat ettiği bu M iki S S D modelinin senelerce yeni sistemimde sayısız oyuna ev sahipliği yapmasını umut ediyorum efendim. Geçelim oyun kayıtları ve kurgular için gerekli tüm materyalleri depolayacağım hard diskimize. Az önce belirttiğim üzere uzun saatler boyunca oynanan oyunların yüksek çözünürlük ve yüksek bitrate'lere sahip kayıtları depolama disklerinde çok fazla yer kaplıyor. Dolayısıyla bu tarafta hem performanslı hem de yüksek boyutlu bir diske ihtiyaç var. Bu ihtiyacı da Seagate'in IronWolf serisinden on terabayt kapasiteli ve yedi bin iki yüz R P M dönüş hızına sahip hard diski karşılayacak. Çok şükür bu disk sayesinde terabaytlar dolusu kayıt arşivimi ve kurgu materyalimi tek bir diskte toplayarak iş dağınıklığını ve ondan ona aktar derken saatler süren zaman kaybının önüne geçip video edit süreçlerini hızlandırmış olmayı hedefliyorum. Yeni bilgisayarda oyun oynanacak, video editlenecek, video işlenecek, yoğun çalışacak, yani yoracağız biraz kendisini. Bu yüzden epeyce ısınacak. Bu nedenle ek fanlarla soğutmaya yardımcı olalım dedik. üç adet yüz yirmi milimetrelik M S I Torix fanı kasanın ön paneline yerleştirdik bu sebeple. Böylece kasa içerisindeki hava akışını hızlandırarak sıcak havanın daha çabuk tahliye olmasını ve parçaların daha serin kalmasını sağladık. Torix fanlar beş yüz ila bin sekiz yüz R P M arasında dönüş hızlarına sahip ve dört pin P W M konektörüyle hızını otomatik olarak ayarlayabiliyor.
Sıra geldi pastanın çileğine. Ekran kartımıza.
<laughs> Ekran kartımıza.
Ya bir sistem sonuçta oyun performansında en önemli şey ekran kartı.
Tabii ben de ekran kartına ek olarak ben de şimdilik ileride dört K, e, yüz yirmi F P S yakalayan bir kaydedici bulacağım ama şimdilik daha da bu H D altmış Pro ile idare edeceğiz. Tabii bir Elgato da var. Bunu da koyacağız.
Şöyle abisini de onun yanına doğru getir.
Tabii esas yani şimdi bunu araya soktuk ama esas
Kallavi soğutucusuyla şöyle kalınlığı görünebiliyor zaten.
Canavarımız burada.
Ve nihayet geçelim ekran kartımıza. Tam model ismiyle M S I'ın A M D Radeon R X beş bin yedi yüz X T Gaming X ekran kartı gönderildi. Üzerinde irice bir soğutma bloğu ve iki adet Torix Fan üç sıfır destekli fan mevcut. M S I'ın yazılım üzerinden diğer ekipmanlarıyla senkronize edebileceğim Mystic Light R G B aydınlatmasıyla donatılmış kart. Üzerinde üç adet DisplayPort bir nokta dört ve bir adet H D M I iki sıfır B portu yer alıyor. Performans açısından pek çok oyunda ultra ayarlarda iki K yüz yirmi F P S veya dört K altmış F P S civarı akıcı bir oyun deneyimi yaşatabilecek ve bunu yaparken de serin çalışabilecek bir ekran kartı olarak tanımlayabiliriz kartı. Yeni bilgisayarı hemen hemen toparladık. Şimdi kısaca klavye ve mouse'a da bakalım. Sonra bismillah deyip güç tuşuna basalım. Klavye olarak M S I Vigor G K otuz mekanik klavyesini göndermiş. Bir önceki klavyem Logitech G dört yüz ona kıyasla tuş basma hissi kesinlikle çok daha iyi. Kütür kütür. Bu klavye ile birlikte set olarak bir de oyuncu faresi geliyor ama ben o fareyi kullanmayacağım. Onun yerine size uzunca süredir kullandığım M S I'ın G M yetmiş Clutch optik kablosuz oyuncu faresinden bahsedeyim kısaca. Oyuncu faresi kutu içeriğinde iki set yan panel ve iki set üst panelle birlikte geliyor. Parçalar farklı oyunlarda farklı ergonomi arayanlar için mıknatıslı yapısıyla rahatlıkla takılıp çıkarılıyor. Parmak yastığının büyüklüğüne ya da avucunuza rast gelen üst katmanın bombeli ya da yatay olması tamamen sizin tercihinize kalıyor. Bu parçalanır yapıyı ilk gördüğümde bu dağılıp gider demiştim ama en yoğun kullanımlarda dahi parçalar ayrılmıyor, dökülmüyor ya da dağılmıyor. Parçalı yapısına rağmen bütünleşik hissettirmesi bence çok önemli bu noktada. Clutch G M yetmişte PixArt'ın en popüler sensörlerinden birisi olan P M W üç bin üç yüz altmış kullanılmış. Sensör on sekiz bin D P I'ye kadar çıkabilen iki yüz elli I P S hıza ve elli G hızlanma değerine sahip. Benim gibi oyun oynarken kablo olmadığı için endişelenen, ya acaba rekabetçi oyunlarda bu bana dezavantaj sağlıyor mu diye hayıflanan oyuncular varsa kutu içeriğinden örgülü bir kablo da çıkıyor, belirtmiş olayım. Kasayı tamamladık diye umut ediyoruz. Birazdan takacağız. Güç tuşuna basacağız. Ben büyük ihtimalle duman çıkacak diye düşünüyorum. Tunağın olduğunu varsayıyor. Bakalım. <laughs> Bakalım kim haklı çıkacak.
Kim haklı çıkacak?
Birazdan göreceğiz. Söylemek istediği bir şey var mı Tuna'cığım?
Ama bizim için yorucu bir süreçti. Başlangıçta daha kolay olacağını düşündük. Özellikle ön taraftaki fanlar bayağı bir hırpaladı bizi ama umuyoruz ki bundan sonrası da şu ana kadar nasıl sorunsuz geçtiyse aynı şekilde sorunsuz geçer. Bakıyoruz.
O zaman açılışımızı
Hazırız.
yapalım biz arkadaşlar.
Ve nihayet yeni oyuncu bilgisayarımı ve iş istasyonumu ayağa kaldırdım. Umarım bundan sonraki videolar daha hızlı, çok daha kaliteli bir şekilde sizlerle buluşacak. Umarım bu kasa ona vesile olacak. A M D Türkiye'ye, M S I Türkiye'ye ve Seagate Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum desteklerinden ötürü. Evet, kanalımız belki biraz küçük olabilir ama etkilidir. İlerleyen yıllarda iyi ki Talha Aynacı'ya destek olmuşuz diyeceksiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>